Kendime bisiklet alana dek canım çıktı. Bisikletimi çalan çocuk da fanım çıktı. Yakışıklıydım, biz de iki yabancıydık. O ana dek sen de tanıdım, tek yalancıydın. Ne zaman tribe girdim inan emin değilim. Eminim gayrimeşruda gördüm yerin dibi. Yakacağım promo bakıp size Pablo gibi. Keseceğim bileklerimi Sansi Salvo gibi. Yaşadığını yaşatmadan ölme derler. Ben yapayım da yapmasam da yaptı derler. Dünyada en büyük yalancılar öğretmenler. Depresyona gireceğimi söylemedi göt verenler. Anne inan başarmadan ölemezdim. Depresyon bir çukur, yaşamadan bilemezsin. Karanlıkta mumu yaksam bile göremezsin. İstediklerimi almadan eve dönemezdim. Ferrari'den hızlıyım ben. Yirmisinde Enzo'dan bile daha hırslıydım ben oğlum. Eski dostlarıma kırgınım ben. Düştüğüm zaman bir kez olsun arasanız ne olurdu? Organize baba otuz altı dolu. Köpek balığının yanında piranalar boğulur. Tak koluna çanta kıvırt konuşmasan da olur.
Bilen bilir adam değilsin, konuşsan da ne olur.
Furkan on sekizinde üstünde Dortmund forma. Tripleri hep sıfır bir Gio. Bomba, kola çekirdek mekanım hep pota. La vida loca. Biliriz yol ve de yordam. Ben tekim hep benim ibre sonda. Düşelim denk sakın soru sorma. Nerede istersen orada. Kaldım yine bir başıma. Gece dört suları döndüm on dokuz yaşıma. Yapmasam da yaptı derler. O yüzden de göz kırptım o cahil yaşıma. İstedim dönmek en başına. Ceketlerim boğazda ve o lanet façama. Hala yürüyorum tek başıma. Biliyorum yalnızım. Döndüm on dokuz yaşıma. Kendime bisiklet alana dek canım çıktı. Bisikletimi çalan çocuk da fanım çıktı. Hala yürüyorum tek başıma. Biliyorum yalnızım. Döndüm on dokuz yaşıma.